Şöyle birkaç günlüğüne eğlence yeri çocuklar için açılmış, bayram yeri. Bratwurst, Şaşlik, Rindwurst, Schnitzel, Hühnerspieß, Steak. Şöyle satan bir yer açılmış. Evet, şöyle Intox açılmış. Crepes. Rathaus Center'ın önünde. Bizim ilçenin Rathaus Center önünde çocuklar için böyle krepes satan bir yer. Çocuklar için bayram yeri. Şekerlemeler. Çarpışan araba da koymuşlar. Şöyle bir bakalım bakalım. Şöyle bir saat sonra falan, yani tam karanlık çökünce insanlar daha da kalabalıklaşır, çocuklar. Bu çarpışan arabalar ne kadar acaba? Evet, bir kez binmek 3 euroymuş. İster bir kişi, ister iki kişi olarak binebiliyorsunuz. Ama yani fazla alınca biraz indirimli oluyor. 5 euroya mesela 3 tane falan veriyorlar. Ya da 2 tane veriyorlar pardon. Fazla aldıkça ucuzluyor.
Birahane. Ayaklı birahane. Evet. Bu kadar yeter sanırım. Burada böyle bu alanda bazen değişik bira festivali düzenleniyor. İşte şimdi olduğu gibi çocuklar için bayram yeri kuruluyor. Tabii karşıda belediye. Bu da belediye çarşısı oluyor aslında yani. Rathaus Center dediğim belediye çarşısının önü. Belediyenin aynı zamanda önü. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Mutlu kalın.